Doruk Coşkuner.
Samsun'da ilkokul 1. sınıf ve anaokulu öğrencileri uyum haftası kapsamında yüz yüze eğitime başladı.
Evet, bu arada küçük bir ayrıntımız var.
İlk gün olması sebebiyle minikler heyecanlı anlar yaşarken aileleri de öğrencilerin heyecanına ortak oldu.
Kübra. Kübra mı geliyor şu an? Evet, Kübra'yı da alkışlayalım.
Milli Eğitim Bakanlığı tarafından açıklanan takvimle birlikte anaokulu ve ilkokul 1. sınıf öğrencileri uyum haftası kapsamında bugün yüz yüze eğitime başladı. Samsun'un birçok noktasında yaklaşık 35 bin öğrenci veliler ile birlikte sabah saatlerinde okulun yolunu tuttu.
Bazen çok yakın olduğunuz için duygusal olarak bazı şeyleri göremeyebilirsiniz.
Kitap okuyacağım. Öğretmenim beni okulu gezdirecek. Güzel.
Neler öğreneceksiniz burada?
Okuma yazma.
Başka?
Matematik. Matematik. Sayı çıkarma.
Bugün tanışmayla geçirelim. Yarından itibaren artık malzemelerimize ihtiyaç.
İlkadım ilçesinde bulunan Sakarya İlkokulu'na sabah saatlerinde giden öğrenci ve velilerin heyecanları yüzlerinden okundu.
Çok karmaşık bir duygu. Çok iyi bir duygu. Allah herkese yaşatsın bu duyguyu.
Birlikte onunla sınıfa girdiniz.
Evet. Yani eski <laughs> okul günlerimiz aklımıza geldi.
İlk çocuğumuz, heyecanlıyız tabii. Onun kadar biz de heyecanlıyız.
Onunla birlikte sınıfa girdiniz.
Ha, inşallah. Evet, girdik. Heyecanlı paylaştık onu. Bütün çocuklarımızın bahtı açık olsun. İnşallah güzel bir okul dönemi geçiririz diyorum.
Çetmi.